Sultan Abdülaziz 25 Haziran 1861'de Osmanlı Devleti'nin 32. padişahı olarak tahta oturdu. Sultan Abdülaziz, ağabeyi Abdülmecid'den farklıydı. İçki alemlerini ve israfı sevmezdi. Osmanlı Devleti içte büyük çalkantılar yaşıyordu. İstanbul'da ise devlet adamları arasında büyük bir çekişme vardı. Osmanlı aydınları meşrutiyeti ilan etmesi için Abdülaziz'e sürekli baskı yapıyorlardı. Padişahı sevmeyen devlet adamlarından bazıları bir araya gelerek onu tahttan indirme kararı aldılar. Bunlar Mütercim Rüştü Paşa, Mithat Paşa, Hüseyin Avni Paşa ve Şeyhülislam Hayrullah Efendi'ydi. 30 Mayıs 1876'da Sultan Abdülaziz'i tahttan indirdiler. Azledilmiş olan padişah 4 gün sonra Feriye Sarayı'ndaki odasında bilekleri kesilmiş, yerde yatar vaziyette bulundu. İslam ve vatan hainleri tarafından gizlice katledilen sultana yapılan suikaste intihar süsü verilmek istense de gerçekler daha sonra ortaya çıkmıştır. İkinci Abdülhamit döneminde yapılan soruşturmalarda Abdülaziz'in cinayete kurban gittiği belirlenmiş, müsebbibi olarak da Hüseyin Avni Paşa görülmüştü.